Evet, merhaba. Merhaba çocuklar. Sizin için çok güzel şarkılı masallar hazırladık. Hemen başlayalım mı? Evet, şimdi bu şarkı Aslan ile Fare hikayesi. Bu hikayede senin için stickerlı etkinlikler hazırladık. Evet, bir aslan kral varmış. Uzanıp derin uykuya dalmış. Biz bu hikayeyi ister böyle sesli okuyacağız çocuğumuza. Evet, ister de o gün hemen bir etkinliğini yapacağız. Bu stickerları sökerek burada hangi parçaların doğru olduğunu eşleştireceğiz. Şarkısını ezberleyeceğiz. Birlikte şarkısını söyleyeceğiz. Farenin biri çıkmış, üzerinde dolaşmış, hiç farkında olmadan bir belaya bulaşmış. Tamamen ilk okuma öğrenen çocuklar için de çok ideal. Daha küçük çocuklarımız için de bu harika hikayelerde bir tane de mucit karınca sakladık sizler için. Acaba bu hikayenin neresinde? Dikkat ediyor musunuz? Bir hikayede çocuğu hikayenin içine çekmek için her yola başvurmuşuz. Etkinlikler var, görsel bulmacalar var, şarkıyla destekliyoruz. İstiyoruz ki çocuk hikayenin içine girsin. Hikayeyle oynasın. Çocukluk hepimizin ana vatanı. İleride büyüdüğünde hafızasında nasıl kodlar saklanacak? İşte çocukluk insanın ana yurdu. O burada oluşuyor. Duyguları. Kuru bir ezbercilik, kuru bir ahlakçılık değil. Bu hikayelere bakın nasıl tamamlayacağız. Evet, burada yine bu resmin içinde gizlenmiş resimler var. Nerede bu nal? Acaba nereye saklanmış? Görebiliyor musunuz? Acaba bu peynir nerede saklanmış? Bakın, peki kitabın içinde bir tane mucit karınca var. Ben saklandım, beni bulabilir misin diyor. Siz bulabildiniz mi? Tüm kitabı gösteriyorum. O sırada şarkısını da devam ettireyim. Evet. Tüm hikayelerin besteleri farklı. Bakın. Yine bir başka bestemize geçeyim. Çocuklarımız için hazırladığımız Obur Tırtıl en sevilen hikayemizden birisi olacak, öyle inanıyorum. Bakın sonunda kuru bir ahlakçılık yok. Gördünüz mü çocuklar, alınacak çok ders var. İyiliği sevenler hep yardıma koşarlar. Ve diye bitiyor. Ve arkasında ne var? Bir labirent bulmacası var ve fark bulmacası var. İki resim arasındaki beş farkı bulmaca. Bir hikaye kitabında olabilecek her şeyi, çocuklarımızı geliştirecek her şeyi vermeye çalıştık. Bir de Obur Tırtıl'ın müziğini açalım mı? Biraz ben susayım. Obur Tırtıl'ın müziğini de birlikte dinleyelim.
Lay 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 lay.
Ben küçük bir tırtılım, yemekte çok hırçınım. Bana öyle bakmayın, bir açım ki sormayın. Canım neler çekiyor, elden bir şey gelmiyor. Karnımın
Gürültüsü sanki gök gürültüsü. Türkçe muhteşem bir dil. Bu anamızın sütü gibi bir dil bu. Bizim beynimizi, zekamızı, ufkumuzu genişletecek dil bu. Hiç olmayan bir şey yaptık Türkiye'de. Çocukların kitapla güzel tanışmalarını istedik. Dere tepe düz gittim. Lay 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 lay. Çok güzel, çok güzel hikayeler. Çok güzel karakterler. Birisi Fare ile Aslan Ezop'tan. Yine Bremen mızıkacılarından Hayvanlar Orkestrası'nı uyarladık. Buralarda da stickerları çocuklar yapıyor, buluyor. Bakın etkinlik çeşitlerine bakın, renk kalitesine bakın. Çocuklar çok sevecek. Ben bu hikayeleri çok seveceğinizi düşünüyorum. Şimdi müziği kapatarak bir iki cümle de kurmak isterim. Sevgili anneler, babalar, çocuklukta okunan hikayeler karakterin oluşması için çok değerli. İşitsel dikkatin, görsel dikkatin gelişmesi, problem çözme becerisinin gelişmesi için de bu hikayeleri oku, dinle, bul ve çöz hikayeleri olarak uyarladık. Tamamen böyle kurguladık. Bunları Türkçemizin o muhteşem hece vezniyle yazdık. Bu hece vezniyle çocuk hikayeleri farklı tarzlarda deneniyordu ama bir türlü tabii üstüne basit gibi duruyor ama aynen Yunus Emre'nin o beyitleri gibi zor şeyler yazmak, basiti yapmak çok zor. Çocuğun seveceği seviyeye o işi ulaştırmak çok zor. Bakın çocuğun seveceği seviyeye indirmek demiyorum. Çünkü o daha yukarıda çocuğun seviyesi. O seviyeye çıkmak da bir büyük bir mesele. Bu hikayelerdeki görseller özenle çizildi. Hepsi yayın evimiz tarafından yapıldı. Tamamen kendi e, duygu dünyamızı içeriyor. Kendi ahlakımızı, kendi e, milli ve manevi değerlerimize uygun tasarlanmış hikayeler. Buna da çok önem vermek lazım. Çünkü e, çok hızlı bir şekilde yurt dışından telif, tercüme çalışmalarıyla eserler geliyor. Bunun değerli işler yapanlar da bu noktada oluyor. Fakat E, adet yapacağız derken e, Türk ressamına, Türk yazarına e, telif ödememek için yurt dışından çok yoğun sayıda kitap Türkiye'ye getiriliyor. Bunların içinde çocuklarımıza faydası olmayacak da çok eserler oluyor. Takdir sizin. Biz tüm sayfalarını göstererek yine sosyal medyamızda ayrıntılı olarak tanıtarak sizlere tüm ürünlerimizi ulaştırmaya çalışıyoruz. Ben e, çok seveceğinizi düşünüyorum bu hikayeleri. Bu e, oku, dinle, bul ve çöz e, tamamen bize ait olan bir tarz bu hikayeler. Ben e, hayırlı olsun diliyorum. Kendinize iyi bakın. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.